Evet değerli arkadaşlar, şu anda Belgrad'dayız. Belgrad'da ikindi namazını eda etmek üzere tarihi Bayraklı Camisi'ne geldik. Şöyle camiyi şöyle göstermek istiyorum sizlere, minaresini. Evet. Gördüğünüz gibi kapının önünde çok güzel çiçekler yapmışlar. Evet, bu cami burada e, ender kalan camilerden bir tanesi, Osmanlı eseri. E, çocuklar da yoruldular, dinleniyorlar şu anda. Ömer Eymen gördüğünüz gibi biraz önce bankta uzanıyordu. Ama çekim yaptığımızı görünce e, uyanmak istedi, kendine gelmek istedi. Ömer Eymen ne diyorsun? Bayraklı Camisi'ne geldik. İkindiyi kılacağız birazdan.
Ya.
Hoşuna gitti mi?
Evet. Burada cami olduğunu bilmiyordum. Ve olmuştu.
Evet.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın ve tek çekmiyorsun.
Mutlu olduk. Evet. Evet, abone olmayı, like atmayı unutmayın diyor. Camiye geldiğinden çok mutlu olmuş. İsterseniz şöyle şöyle size biraz içeriği göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle hemen, evet, ayakkabılarımı çıkartacağım. Evet. Çok huzurlu bir ortam gerçekten. Namazımızı burada eda edecek olmak bu güzel mekanda sade, şirin ve tarihi dokusu.
Böyle.
Evet, tarihi dokusu her tarafıyla gözükmekte.
Şurada ışık var, burada yazılar var.
Şöyle biraz göstermiş olayım.
Ben bakmak. Ya Ela dışarıda tek.
Evet, herkese e, Allah'a ısmarladık diyoruz. Allah'a emanet olun.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
<laughs>
Sana da tıklayın baba.
Bay bay.